Selamlar, sevgiler, sevgili çiftçi arkadaşlar ve sevgili Türkiye'm, sevgili arkadaşlar. Çılgın Halo YouTube kanalına hoş geldiniz sevgili arkadaşlar, çiftçi dostlarım. Hepinizin ekinleri şimdiden hazırlığınız bereketli olsun. Yeniden bir Turbo 480 traktörümüzle dörtlü 8 numara Doğanlar pullukla pulluk sürümümüzü gerçekleştiriyoruz arkadaşlar. Şu anda burası eski kaldırdığımız pata yerimiz. Patates tarlasını sürüyoruz. Tarla çamur. Turbo 480 sürüm yapıyor. Dörtlü pulluklarına 8 numara. Eşiniyor da. Bizim sağlarda direksiyonda manyak Deli Ahmet. Horlarda şu anda Deli Ahmet traktörü sürüyor. Gazı veriyor, gidiyor, bir yandan delleniyor, bakıyor. Sinir, stres tavanda. Verdi gazı, ağır ağır gidiyor. Evet arkadaşlar. Toprak bayağı bir yağlı yağlı olmuş ya. Aradan patelerde çıkabilir. Her şeye rağmen kalan giden patelerde var. Bir sinirli, stresli bir günde pullukla sürümü vallahi şu anda arkadaşlar yapıyoruz da bilmiyorum nasıl yapıyoruz. Ama güzel sürüyorlar. Güzel sürüyor, güzel sürüyor, güzel sürüyor. Keyifli, güzel. Dur dur, bak bak bak. El nuru, göz emeği. Gerek yok sıfıra, mufura, Massey'e, Massey'e, Erkut'a, Baş'a, Tumosan'a, Newholland'a. Varsa elinde 480 Fiat. Paşalar gibi sürersin böyle. Atalar ne demiş? Ne varsa eskilerde var demiş arkadaşlar. Nasıl ha? İyi oluyor mu sürümü? He? Allah'ın delisi. Aslanlar geliyor, aslanlar. Vallahi arkadaşlar hiç borcu derde girmeye gerek yok. Elindeki ürünleri, malını, kıymetini bileceksin, değerlendireceksin. Bir de usta bu sene çok olur da bizim de var bir sıkıntılar oluyor yani. Ya çok traktör araştırdım da kafam göre göremedim zaten. Traktörler biraz sıkıntılı. Hem fiyatları da yüksek. Hem gerek yok borcu derde girmeye. Zaten zararına iş yapıyoruz. Çiftçinin kar ettiği söylenemez. Her daim zarar iş yapıyoruz. 2004 yılı, 2025 yılında her daim zararına kazançlar devam. Zararına kazanç. Arkadaşlar. Neyse. Elimizdekine sahip çıkalım, böyle idare ediyoruz artık.
Siz şimdilik izlemeye devam edin bakalım. Evet, namı diğer Şükrü Usta da geldi. Motorun durumlarına bakıyor şu anda. Ne edeceğiz, ne edeceğiz bakıyoruz. İlgileniyoruz. Toprak altı tabanı demek ki bu patatesden sonra böyle yağlı yağlı oluyormuş. Gübreden mi oluyor, sudan mı oluyor? Evet, Sinanpaşa'da tarla işleri, ekim işleri böyle gider. Sürersin, önce bir gaz, sonra bir gazayla düzelsin, sonra da ekersin üstüne. Bu sene buraya pancar ekeceğiz. Duruma göre değerlendireceğiz. Sevgili arkadaşlar, biz traktörümüzle şu anda sürümümüzü yaparken ben videoyu burada sonlandırıyorum. Sürümler gelir, videolar gelir, ekinler gelir. Çılgın Halo'yu takip edin. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.